Merhaba sevgili aslanlar. Mars'ın terazi burcuna geçmesiyle birlikte değişen dinamikler önümüzdeki dönemde günlük yaşamınızdaki iletişim trafiğini arttırırken yazılı ve sözlü ifadelerinizde daha girişken davranabilirsiniz. Seyahat ve eğitimle ilgili konularda da hızlı gelişmeler olabilir. Bugün 12 Kasım 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay güne yoğun ve derin duygular veriyor. Günlük işlerimizde daha kararlı ve hırslı davranabiliriz. Ancak takıntılı düşünceler ve duygular nedeniyle huzursuz ve gergin de hissedebiliriz. Ay 16.55'te Başak Burcu'ndaki Mars'la seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay kısa bir süre sonra 17.15'te Yay Burcu'na geçecek. Akşam saatlerinde kendimize daha iyimser ve keyifli hissetmemiz mümkün. Yabancı kültürlere ait kavramlar ilgi alanımızda olabilir. Enerji gezegenimiz Mars, 23.55'te terazi burcuna geçecek. Terazi burcunda zayıf ve zararlı kabul edilen Mars, ilişkiler, ortaklıklar, diplomasi, adalet alanında daha fazla mücadele ve çatışma ortaya çıkarabilir. Mars, 3 Ocak 2016'ya kadar terazi burcunda kalacak. <Sessizlik> bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil